Hepinize merhaba arkadaşlar. Ma Seven Days'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Valla video dışı uğraştık, didindik, edindik. Şu kapıyı yaptım. Diğer kapı çok saçma sapan duruyordu. Ee, kolay açıp kolay kapatılmıyordu. En azından şu güzel duruyor. Ee, şuraya da üç tane, hatta üstüne kapatım versek. Bir dakika abi. Kaldırım taşımız, maçımız, bir şeyimiz var mı? Bakalım bir, bakalım bir. Aha var. üç, bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tamam. Güzel. Güzel. Valla şu kapıyı yaptım, oturmadı. Tekli kapıyı yaptım, oturmadı. Aslında iki kapı mı yapsak şurayı ya? Bak birini dıştan. Dur bakayım. Dur bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bunu birini şöyle, birini şöyle, birini şöyle. En azından kenar açıklıklar kalmamış olur bu şekilde. Güvenlik zafiyeti oluşturmaz. Şimdi kapan. Bunu dışarıdan kapatması da zor ha. Acaba neyse ya, böyle dursun. Kapatıp açarız bir şekilde. Şunları bir yerleştireyim. Bir saniye. Şuraya iki tane daha şey yaptım. Video dışı. Ee, şuraya ekleyeceğiz. Geçen bölümde ne yaptık? Tarla yaptık. Tarla. Bakın tarla. Üç tane bir... Ne oluyor lan? Heh. Bugün kanlı ay. Yani bunun gecesi mi kanlı ay? Yok, gecesi kanlı ay olsa gün kırmızıya döner. on günde bir gelmesi lazım ya kanlı ayın. Üzerimdekileri bir bırakayım. Bir saniye. Bunu bırak abi. Bunu bırak. Burayı da çift kapı yapacağım bu arada. Bunu da al. Bu ne abi? Bu ne lan? Ha, dur. Bu ne? Bunu da at. Buraya çift kapı yapacağız. Biri içten olacak, biri dıştan. Lan hayır ya. Yanlış yerleştirdim ya. Öf. Dur lan. Lan dur. Balyozla mı yapsak? Niye vuruyorsun oğlum? Ya ne güzel yerleştirmiştim ya. Niye öyle oldu? Tam çift kapı olacaktı ama onu yine yapacağım. Burayı çift kapı yapalım. İlk kapıyı açarız. Şuradan gelene gidene bakarız. Bir de şey yapayım diyorum ya.
Dayanıklılığımız mı tükendi? Şu an daha sabahın körü ama yağmur olduğu için tabi arkadaşlar e, oyunda gece gibi şu an. Gece bir sürü iş yaptık çünkü gece değil. Bunu şöyle yapalım. Bir at şunu. Sen bir yok, sen buraya değil. Sen buraya. Şunları at, şunları at, tamam. Heh, sen buraya. Şu an her şeyimiz var değil mi? Var, tamam. Maymuncuk da var. Şu görevi halledelim. Ha, hele şükür. Güneş açtı ya. Kapan tamam. Kapan kapan. Kapıyı da değiştirdim bu arada. Kanlıya hazırlık abi. Bunları yapmazsak halimiz harap. Bu arada pompalı mermisi kullanmayı düşünmüyorum. Sadece şu ikisi. Şu silah zaten iyi ya. Bu silahla ee, herkes... Aha. Vallahi kırmızıya döndü. Yemin ediyorum kırmızıya döndü. Bence bir görev daha yapalım. Bundan sonra görev yapmayıp evin etrafına daha korunaklı ne yapabiliriz? Çünkü bu ikinci kanlı ay olacak. Hiç de kolay olacağını düşünmüyorum vallahi. Şimdi burada sadece getirme görevi var. Sen ölüsün. Lan dede dur. Manyak mıdır nedir ya? Pat geç. Oo iyi. Ah. Vurma vurma. Hemen bir kaba kuvvet ya. Hemen bir vuralım. Oh bu ne? Altın başak. Al abi ekeriz. Bu kat da bu arada. Yat yat. Kalkma oğlum, ne kalkıyorsun? Ne güzel yatmışsın işte. Dinlensene.
Bak aşağıda kaldı. Neyse buraya da bakalım çıkmışken. Emmi yat emmi. Ah. Allah. Allah. Amca dur amca. Üstüme üstüme gelme amca. Tepeme tepeme geliyor ya. Yok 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 yok. Ne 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 ne. Burada kim var? Boş. Burası ne Allah aşkına ya? Saçma sapan. Nereye geliyor? He, koşa koşa. Bura ne lan? Hayır ne geliyorsun yani? Acaba o kapı niye öyle korunaklıydı ki? Ulan bir de yumruğunu kaldırıyor ha. Peki kimsin bana yumruk kaldırıyor? Acıktık. Yıkma oğlum. Yıkma. Yıkma. Yıkma lan onu. Girip çıkıyoruz onunla ya. Ne yıkıyorsun oğlum? Amca selamın aleyküm. Burası hastane arkadaşlar anladığım kadarıyla. Baksana adamların giyinişi miyinişi bir tuhaf. Allah Allah. Bu katta mı abi Beyaz Nehir? Bu katta. Burada olabilir mi? Evet burada. Tamam. Bunu aldık. Bir de şeyi bulursak muhtemelen üst katta. O da tamam, buraya da yetiştik. Buraya da bakmıştık sanki. Ne oğlum yerlere saçmışsınız hep. Al vitamini de al. Muhtemelen malzemeler burada.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Nerenin manyağısınız lan? Yemin ediyorum millet deliye bizi akıllıya ya. Anam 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 anam. Gençler sakin olmak durun. Ulan oyun kas. Yat lan aşağı yat. Sen nereden çıktın? Hacı amca. Burada oda varmış oda. Ee, malzemeleri de burada bak. Verin abi. Ah. Lan oğlum sen nesin? Ne vuruyor bana ne? Kullanmayacağım dedim. Bir sürü A K mermisi kullandık ya. Ya A K'yi Kanlı Ay'da kullanacağız. Bu akşam kullanacaktık. Vur vur. Bu ne lan? Su deposu gibi. Beşinci kalite boru makineli tüfeğin kilidini açtı. Abi artık biz boru moru kesmez bizi de. Oo! M altmış makinalı tüfek güzel. Severiz. üç tane de tamir kiti çıktı. O da güzel. Şurada da bir şeyler var mı? Çivi var. İyi. Bura ne lan? Yok yok. Buradan basıp gidelim ya. Yok mavi inecek. Yok bir yer. Buradan çok basıp gidemeyecek gibiyiz. Delikten gidelim. Hasan oğlum beni. Oğlum sa- Manyak mıdır nedir ya? Ayağım bir yere mi takıldı? Ne oldu? Çık çık. Haydi çık. Buranın çıkışı neredeydi ya? Ama kasvetli yer yemin ediyorum. Buradan da çıkamadım. Allah'ım hiçbir yerden çıkamıyorum.
Lan niye çıkamıyorum? Allah. Buradan değil. Buradan şuradan ha. Tamam buldum buldum. Allah aşkına çık artık. Şuradan bir hastaneymiş bu arada tahmin ettiğim gibi. Bütün silahları onaralım. Kanlı Ay'dan önce hepsini onaralım abi. Şurada kitap var mı? Olmaz mı? Ulan dikiş nakış ustası olduk ha, yemin ediyorum. Burada ne var? Şu ambulans mı bu? Yok, tamirci. Ya yürü git. Dergi varmış içeride. Ne yapayım dergiyi? Her yerimiz dergi oldu zaten. Gel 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 gel. Çok mu acıktım? Abi zaten aç, aç olmadığın bir dakika yok ki senin. Sen hep çok acıkıyorsun. Aslında şu ağaçları kesmek lazım. Önümüz biraz açılsın. Şimdi e, eğer yukarıdan kendimizi savunursak kim geliyor kim gidiyor uzaktan dürbünlüyle bu şekilde halletmeye çalışırız.
Well, that didn't take long. Nice work.
A K kırk yedi mi? Ne diyorsun ya? Var ki A K kırk yedimiz. Hem de altıncı seviye. üçüncü seviye veriyorsun. İstemiyorum. Teşekkürler. Şundan alalım. Bir de şundan alalım. Sağ ol ablacığım. Sağ ol, sağ ol. Ömürlü ol ablacığım, ömürlü ol. Şimdi bunu ver. Bunu ver, bunu ver, bunu ver. Bunu da ver. Bunu da ver. Ver. Konserve kuzu kumanyası ver abi, ver. Buradan sularımızı da ver. Üf, pardon. O kadar para var mı? Var. Kırmızı çay alalım. Abi ağacı alalım. Tamam. Haydi. Yallah. Yemek, yemek önemli. Yemek, yemek. Yemek önemli abi. O zaman ilk aşamada üstten, yani şurayı aşıncaya kadar üstten, abi alan da çok büyük. Nasıl burayı zapt edeceğiz hiç bilmiyorum ya. Allah alan çok büyük. Burası niye kapanmıyor ya? İlla böyle mi kapatacağız? Yok.
Kapansan oğlum. Ne yak? Şimdi ne aldık biz? Yemekleri boşalt abi. Şurası yemekti. Aynen. Dur oğlum sen gel. Git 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 git. Şunu da git. Hatta şunu ye. Kullan. Bir tane de şunu kullan. Bunları at. Tamam. Başka buraya koyacağımız ne var? Sağlık malzemesi var mı? Şu var. Başka bir şey yok. Şu ne abi? Şuraya koyacağımız bir şey var mı? Burada başka bir şey var mı? Yok. O zaman diğerlerini şuraya koyalım. Diğerlerini şuraya koyalım. Burada çivi var. Koy abicim, çiviyi de koy. Şunu bir aç. Oku. Oku. Ya şu silah malzemelerini acaba toplamasak mı diyorum. Ne diyorsunuz? Çok bir etkisi yok gibi. Kullan. Bunları kullan. Şunu at. Ee, şunu kullan. Şunu şuraya koy. Ha, burada paramız varmış bu arada. Şimdi şu silahı da şuraya koyalım. Bu arada bundan bizde varmış ya. Hem de altıncı seviye. Acaba niye kullanmıyorduk? Küçük hazne modu. At. Ha, burada yer yok çünkü. Burada yer var mı? Var. Tamam, buraya atalım. Bu neymiş? Motorlu alet büyük hazne oda. Hmm, ekstra şey alabiliyoruz. Ekstra benzin yüklemesi yapabiliyoruz demek ki. Ekleyelim. Bizim hiç motorlu aletimiz yok ama olursa bir gün ekleriz. Bu ne abi? Altın başak tohumu. Ver, ekelim. Ekelim abi, ekelim. Bu ne? Şerbetçi otu. Altın başak çiçeği. Bir sürü altın başak çiçeğimiz var ama ekmeye gerek yok ya. Dur. Daha iyi bir şeyler ekelim. Bence öyle yapalım yani. Bakalım. Yetişen derken mesela ver bakayım bir. Yok, vermedi. Demek ki yetişmiş yazması lazım. Fark eder oğlum. Ek işte. Allah Allah. Sağa mı ekeyim diyor, sola mı ekeyim diyor. Ne fark eder ki? Ek gitsin. Evet, Kanlı Ay gününe geldik arkadaşlar. Bir tane de görev yaptık. Bu bölümlük bu kadar olsun. Ee, şu kapımızla da bir poz daha verelim. Kapan. Kapan ulan.
Şöyle yapalım. Tamam. Hı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Bir sonraki bölümde Kanlı Ay günü. Hoşça kalın.